Yeah.
Ya bu nasıl garip bir horoz sesi ya.
Ya anne sen iyi misin? Köyde değiliz, bayırda değiliz, şehirde değiliz. Burada horoz mu olur?
Peki o zaman bu horoz sesi nedir? Ee,
Beğenmediniz mi? Mis gibi horoz sesi koydum alarma.
ya aha, kaplancığım şu ses nedir?
Ya. Ne koysam beğenmiyorsunuz siz de ya. En sevdiğim şarkıyı koydum, beğenmedin. En sevmediğim şarkıyı koydum, beğenmedin. Rap koydum, beğenmedin. Ne koyayım da?
Normal. Dandini dandili dastana.
Ya anneciğim uyanacağımız yerde ben ninni mi koyayım?
Hadi uy şöyle ya, şöyle e, kendi sesini kaydet şöyle.
Allah Allah.
Haydi uyanın, haydi uyanın, haydi uyanın, haydi uyanın.
<laughs> Allah'ım ya.
Sen de benim dediklerimi beğenmiyorsun ama.
Beğenmiyorum evet anne. Allah Allah ya. Kanki senin gözün niye kıpkırmızı ablacığım? Ben e, bütün gece boyunca hiç uyumadım da. Sonra aklıma koyun saymak geldi. Ay kuzu saymak. Ama saydım kuzular çok yürümüyorlarmış. Ve G D O'lu otlar yiyorlarmış. O yüzden uyku tutmadı beni.
Sen nasıl uyumazsın? Uy.
Ya anne işte uyku tutmadı, ne yapalım?
Hmm, bir daha uyumazsan görürüm seni.
Hmm. En tatlı bakışımı yapacağım sana.
En tatlı bakış makış. Tövbe tövbe.
Anne, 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 anne.
Ne oldu?
Ben de beş buçukta uyandım.
Bekle. Ih.
Saat şu an yedi. Hmm.
Uyanır mısın artık lütfen?
Saat sıfır altı elli dokuz, biz yedide uyanacaktık.
Saat yedi.
Ya ama ama Ozi hiç yaptığın iyi mi şimdi? Ben daha o kadar araba kullanacağım. Uyumam lazım.
Okulda araba mı kullanacağım?
Daha o kadar araba kullanacağım. Okul mu anlıyorsun şimdi bundan?
Ya uyuma. Saat sekizde yola çıkacağız.
Hadi anne valizlerimizi hazırlayalım.
Tamam. Sen kırmızı valizini mi hazırlıyorsun?
Ben valiz hazırlamıyorum. Eh, <laughs> ağzımdan kaçırdım.
Mavi valiz hazırlayacaksın.
Ah telefon düştü yere.
Ne? Ih.
<laughs> <laughs> E, Mavi Şimşek izliyordum.
Ne oynuyorsun sen burada?
Çok eğitici. Ve dersleri iyi öğrenmemi sağlıyor.
Peki burada niye? Peki burada niye ben şeyim? Burada neden benim fotoğrafım var?
Ha, alarm koyuyordum. Alarmın resmine de seninkini koydum.
Peki burada benim niye şortum var? Şortum derken yine klasik bir gün diye başlıyorum.
Ha, tamam boş ver boş ver. Tamam şimdi izlemem.
Allah Allah.
Hadi valizi hazırlayalım. Ya baba sığınaktan valizimizi getir.
Sen ma kaplan mavi valiz kullanacak.
Hmm.
Sen gri valiz, ben pembe valiz. Bu da yeşil valiz Pengu.
Onun yerine hepimize irmik helvası alayım, bir güzel yiyelim. Helva mis gibi, tadı da güzel olur. Ben geliyorum irmik helvası alıp.
Sen delir, sen delirdin mi? Gelsene buraya.
Ya uyutmadınız beni ya. Bir dünya tur atıp geldim ve öğrendim ki şimdi gidip irmik helvası almalıyım. Ya tamam tamam geliyorum valizleri almaya.
Bak kaplana mavi. Sana gri.
Ya kaplan da benimle gelsin, bana ne?
Hayır.
Oğlum gel hadi.
Hayır gelmiyor seninle.
Ben tamam anne sal beni, bir hareket yapacağım.
Gelmiyor. Gelmiyor.
Ya anne tamam sal.
Gelmiyor.
Ee... Bak oğlum.
Pengu da gelmiyor. Ben de sinirlendirme beni lütfen Momo.
Tamam getiriyorum valizleri. Kap bana mavi.
Sana kahverengi, bana pembe, şeye de Pengu'ya da yeşil.
Tamam.
Pengu, Pengu.
Onun yerine hepimize direkt dondurma alayım. Sana şey sakızlı. <laughs> Sana çilekli. Bana karamelli. Yeşil dondurma ne var? Elmalı. Tamam getiriyorum valizleri.
Valizleri getir.
Annem annem annem. Anne çak. Ya anne sen niye böyle oldun sabah sabah?
Pengu, Pengu, pe...
Oh. Oh al.
Valizleri niye üstüme atıyorsun?
Aldım aldım. Almış kahverengi bu. Aldım işte kahverengi.
Bakalım neler hazırlamış. İrmik helvası, dondurma, kadayıf, yoğurt, kaymak. Ne alaka bunlar? Momo.
Evet, tamam düzgün hazırlıyor. Ya açlıktan halüsinasyonlar görüyorum. Bana biri yemek hazırlasın.
Al sana spagetti ye.
Of.
Tamam.
Spagetti mi yenir sabah sabah ya? Ben lavaboya gidiyorum.
Ay, kıyafetlerini koy kaplan. Koltuğun üzerine koymuştum.
Anne beni koy o direkt, daha pratik.
Üh.
Tamam tamam anne koyuyorum ya. Sen hem kardeşimle ilgilen. İlgilen.
Çünkü Pengu senden daha küçük. Onunkilerini ben yerleştireceğim. O, o dört yaşında, sen beş yaşındasın.
<laughs>
Sinirleniyorum ama.
Annem bana erkek gibi.
Sinirlendiğim halde böyle olurum.
Aramızda bir yaş var diye valizimi ben mi hazırlıyorum?
Dur doğru sen altı yaşındaydın değil mi? Dur doğru sen yedi yaşındaydın değil mi?
Daha oğlum yaşını bilmiyor ya. Küstüm sana anne.
yedi yaşındasın sen. Koy bakalım. Bu daha dört yaşında.
Gaydırıp bak.
Gel buraya Pengu.
Anne. Ben acıktım.
Efendim. Al sana süt.
Anne o kadar da küçük değilim.
Mama sütü.
Ya anne o kadar küçük değilim diyorum.
Patates kızartması.
Olur. Anne ben çok mu kilo aldım?
Kahvaltıda yiyorsun biliyorsun değil mi? Dur balık. Patates kızartmasını kus, balığı ye.
Yo tabi tabi. Anne ben çok mu kilo aldım?
Hmm.
beş yüz kiloyum şu an.
altı yüz kilo oldun.
Mantıklı. Ben çubuk gibiyim.
Bakalım.
Bir kiloyum sadece.
yirmi beş kilosun.
Çok iyi. Ah geldim.
Bakalım sen kaç kilosun?
Ee, ya abi dur. Valizimi alayım ben şu köşeye çekileyim.
kırk, e, altmış beş kilosun.
Ya köşeye çekileyim. Köşeye çekileyim bir dakika.
Ben. Ne yapıyorsun sen?
Süpürgeye satabiliriz.
Neden?
Onların kırıntılarının hepsini ben yerim. Kaç kilo olmuşum?
Aa, en son altmış beşin yetmiş olmuşsun.
İyi. Tamam ben valizimi hazırladım. Al bak hepsi doğru.
Hmm. Peki burada kışlık kazan ne işi var mama?
Ha, biz. Hii, abo, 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 abo.
Cırt cırt cırt. Al kışlık kazanı parçaladım.
Ee, Ozi sana bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Ama benimle konuşmasan sana kırılmam. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Dışarısı kırk derece ya.
Ha.
E biz de uzun bir araba yolculuğu yapacağız ya üç saat gibi.
Ha.
Ben arabanın klimasını yaptırmayı unuttum. Ve annemiz kuş olup uçmaktaydı. Artık onu gökyüzünde anacaktık. Ve babam da artık yerle birebir olmuştu.
Çabuk o çabuk o orta vantilatörü yaptırıp gel. Seni gönderiyorum.
Ya orta vantilatörü ben eskiciye satmıştım.
Valizini ben hazırlayacağım. Büyük vantilatörü yaptır gel.
Onu da kuzenime sattım.
Al ondan.
<laughs>
Yoksa yakarım seni, aşağı atarım.
Tövbe de anne. Ezan vakti.
Sıcakta. Yere koyarım, yanar o.
Tövbe de anne.
Haydi valizinle. Dur, senin valizin niye kırmızı?
Allahu Ekber.
Sen mi boyadın?
Semiyallahu limen hamide. Ben cenaze namazımı kılayım da.
Tövbe tövbe, kimin cenazesi?
Ah dur, su döküldü. Abo. Ben kaçar. Abo. Ya ama ben en sevdiğim renk kırmızı benim. Vavi değil.
Vavi diye bir şey yok.
Vavi değil.
Vavi diye bir şey yok.
Benim için var.
Yoksa sana bez takarım.
Ne diyorsun be?
Taktım.
Tövbe tövbe. Hadi anne. Ya anne.
Pengu uyuyor.
Anne ben zaten koyunları saymaktan çok yoruldum.
Sayma, uyu.
Benim koyunlar G T O'luymuş.
Gözlerini kapatayım, uyu.
Genetiği değiştirilmiş organizma.
Uyudu.
Ya anne valizimi kim hazırlayacak, sen mi?
Ben hazırlıyorum.
Tamam sağ ol anne. Anne ben çok mu kilo aldım? Son nefesini ver anne. Tövbe tövbe, kalk anne kalk. Anneciğim. Ben hazırlayamadım valizimi.
Ne oldu? Bakayım.
Boş içi bak.
Niye orada elbise var?
E, şeyin valiziye karışmış.
Niye o benim elbisem acaba?
Ya karışmış. Tam diş macunum, diş fırçam, yazlık on beş tane, yazlık beş tane tişört, yazlık beş tane pantolon, iç çamaşırlar. Ne var? Mayom.
Orada bir ay kalacağız.
Ha doğru. Yazlık on beş tane tişört, on beş tane pantolon. Çamaşır makinesi var mı?
Yok.
otuz tane tişört, otuz tane pantolon. E, bana bir valiz yetmedi anne.
kırk tane.
Gidip bir valiz alıp geliyorum dur. Ne oldu anne? Ne oldu?
Gel buraya.
Ne oldu?
Bizim çamaşır makinemizi valize koyacağız.
Niye?
Orada çamaşır makinesi yok ya.
Tövbe estağfurullah anne. Arkaya bak.
Herkes öyle yapıyor.
İttirdim seni. Ya anne ne yapıyorsun?
Göklerde uçan kartal gibi.
Göklerde kartal gibiydim.
Göklerlerde gök <laughs> Göklerler.
Gök... <laughs> Tamam ben valiz getirdim anne. Al bu çamaşır makinesi için. Al bu benim kalan valizim için. Benim valizim hazır. Çık çık çık. Ver telefonu. Ben Mavi Şimşek izleyeceğim. Merhaba arkadaşlar, ben Meditasyon.
Yine yine klasik bir gün. Yazılı başında bekliyorum yine.
Ya anne kapat şunu.
Yazı başında.
Yazı.
<laughs> Yazılı başında.
Anne, anne sus bak. Anne ben dombak istiyorum.
Dombak ne?
Abi dombak demişim pardon. Benim arkadaşım var ya.
He.
Ayşe.
He.
Ona görüşürüz diyebilir miyim?
Zaten dinlemedim mi?
Ama yine unutmuştur beni o.
Alo? Halime Hanım? Sizin, sizin Ayşe e, bizim Pengu'yu unuttu mu Halime Hanım? Unutmamış işte Pengu. Teşekkürler Halime Hanım. Görüşmek üzere. Kaplan sen ne yapıyorsun?
Ya kameraman arkadaşlara el sallıyordum.
Yine yazılı, yine
Ya kapat şunu anne.
yine klasik bir gün.
Oh geldim yaptırdım.
Yazılı başında.
Al vantilatör aldım. Hadi arkadaşlar herkesin valizi hazır mı?
Ee, senin valizin değil.
Ozi hazır mı? Hadi benimki hazır. Hazır.
Bakayım.
Hazır.
Orada niye dondurma var acaba?
Hazır.
Yine klasik bir gün. Yazılı başında bekliyorum yine.
Kapat şunu ya. Tamam hadi arabaya geçelim artık.
Sizle ilgilenmekten Pengu'nun valizini bile hazırlayamadım. Kendi valizimin bir gıdımına bile geçemedim.
Aa pardon. Ben yanlışlıkla tamam aldım.
Hepsi kışlık koymuşsun.
<laughs> Penguin biz hazırlarız anne. Bana güvenebilirsin.
Hazırladım Pengu'nunkini. Ut.
Oh. Ben kaleci Courtois.
Kendimkilerinki. Ut.
Puah.
Çamaşır makinesi valizi. Uy. Arabanın bagajına girdim onlar.
Hmm, hepsini taşırım. Haydi kaplancım oğlum taşıyalım. Ee, tamam.
O bir şey taşımıyor.
Ben siz sana şans diliyorum babam. Görüşürüz oğlum. Beni unutma.
Tövbe tövbe.
Muy muy. Muy muy. Muy muy. Muy muy.
Bakamazsın babana.
Muy muy. Tamam yerleşelim.
Ya niye her türlü babana bakıyorsun?
Hadi yola çıkalım. Hadi yola çıkalım.
Tamam. Öne, bin, öne binen benim. Arabayı ben süreceğim.
Hayır ben süreceğim.
<laughs> Ben süreceğim. Tamam. Yanına bindim.
Hadi çocuklar yerleşin.
Kaplan.
Anne olamaz. Tabletimi unuttum ben yolda Mavi Şimşek izleyeceğim.
Yo.
Aldım. Tamam.
Yine klasik bir gün. Yazılı başında.
Ya kapat şunu ya, kapat.
Ya senin tabletinde var.
Yani, ya kapat.
Yine klasik bir gün. Yine klasik bir gün.
Ya kapat.
Yine klasik bir gün.
Ya tamam baba, baba gaza bas baba, annem susmayacak.
Yine klasik bir gün. Ya kardeşim dışarıda kaldı.
<laughs> Aa. Aa.
Oto koltuğuna bindirir misin onu?
Evet, çık kıst kıst.
Ka- Momo sen niye yatıyorsun?
Çalış love. Ah vantilatör.
Yine klasik bir gün.
<laughs> Ya.
Avantilatörü evde unuttum.
Dur alayım şunu. Çık. Otur şuraya. Bağla kemerini.
Yine klasik bir gün. Yazılı başında hmm. bekliyorum yine.
Tabletin sesini kız abi.
Yazılı başında. Yine. Hiç sıkılmıyorum. Çünkü Necati de evde zaten beni boğuyor. Okulda da
Ya kapat şu, tam kapattım. Çalış şunu.
bu
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hadi Kaplan komik şeyini yap.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kaplan komik.